Bahanelerle kiracıyı taciz edip kiraları daha çok yükseltmeye çalışıyor.
iki liraya otururken adam çık sen dokuz liraya vereceğim, yedi liraya vereceğim. Üst kattaki o kiraya verdi. Çıkın diyor.
Kimi normalin üzerinde kira zammı istiyor, kimi evden çıkarmak için uğraşıyor. Ev sahipleri ve kiracılar arasındaki anlaşmazlıklar sürerken bazı fırsatçı ev sahipleri kiracıyı evden çıkarmak için yeni bir bahane buldu.
Eğer ki beş senenin üzerinde bir kiracıysanız ev sahibi size mahkeme yoluyla kira tespit davası açıp bölgedeki rayiç bedellerin oranına kiranızı getirtebilir.
Ama kimi fırsatçı ev sahipleri kanunla belirlenen bu hakları hiçe sayıyor. Mevcut kiracısına tadilat yapacağını belirterek evden çıkması için baskı yapıyor. Burada amaç evi bir başkasına daha yüksek fiyata kiraya vermek.
Tadilat yaptıracağım işte ben oturacağım. E, oğlum gelecek, kızım gelecek.
Yani kira miktarları atıyorum iki liraysa beş liraya vermeye çalışıyorlar, altı liraya vermeye çalışıyorlar. Fahiş fiyatla kira almak için yapılıyor.
Mahkemelerde kiracı ve ev sahipleri davaları çok fazla birikti.
Kiracılar özellikle İstanbul, Ankara ve İzmir gibi büyük şehirlerle tatil beldelerinde ev sahibinin tadilat yaptıracağım bahanesiyle sık karşılaşmaya başladı.
Kiracı içerisinde otururken, evde otururken yapılabilecek olan tamirat tadilatlarda kiracının çıkması talep edilemez. Boya yapılacak, badana yapılacak, su tesisatının bir bölümü değişecek ve bunlar kısa süreli.
Peki bu tadilatın uzun süreli ve detaylı olacağı belirtiliyorsa kiracılar nasıl bir yol izlemeli?
Kiracının içeride oturmasını imkansız hale getiren inşa, imar veya onarım yapılması durumunda kiracının çıkması gerekiyor. İşte orada proje değişikliği yapması gerekiyor ve onları da işte belediyeden ilgili izinleri, ruhsatı alıp onları sunması gerekiyor. Söz konusu tamirat, tadilat yapıldıktan sonra tekrar otur diye kiracıya tebligat çıkartması gerekiyor.